Sonunda o sizlerin beklediği, o Wintrader'ların babası, en yüksek Wintrader kupasına sahip kişiyle V S atma noktasına. Son videoda demiştim ki üç bin like gelirse Efecan'la bir ve bir atacağım ben demiştim. Ve siz o videoya korkunç sayıda bir like attınız, ekranda çıkıyor zaten. Kuralları hızlı bir şekilde söylüyorum. Piper, Colt, Brock, B V S atacağız. üç olan kazanıyor. Kuralları zaten Efecan'a daha öncesinde de söyledim. Kendisi şu an geç saat olduğu için sese katılamayacak ama şu an o beni duyuyor ve hızlı bir şekilde Piper'la birlikte başlıyoruz. Maç boyunca arkadaşlar biraz fokuslanacağım. Yani bu videoda sessiz seyredebilirsiniz. Haberiniz olsun ve şimdi Piper'la başlıyoruz. Arkadaşlar başladık, bakalım neler olacak. Şöyle ben birazcık fokus moda geçiyorum şu anda.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, then I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters, and we ain't got nothing to hide. We move
Biraz kaçak göçek oynuyor şu an oyunu.
up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh. Fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up. Play the game, bruh.
Lan oğlum bu ne lan? Bir tane vurduk sadece maç boyunca. İnanılmaz geri oynuyor iki tarafta şu anda.
So I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm
Ve birinci kill geliyor arkadaşlar. İnanılmaz fokusuz. Yani YouTuber olduğum için işte ben konuştum da yenildim dememek için konuşmuyorum abi. En mantıklısı şu anda.
pain. She like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building the dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside. You see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen. All the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative.
Arkadaşlar yani bayağı Efecan başta zaten geri çekildi. Ben de çok basmadım bilerekten. Yani stratejik oynadım birazcık. Kill'imi aldım ve köşeye çekildim. Şu anda Piper'da bir sıfır öndeyim. Sırada Colt karakteriyle oynayacağız. Muhtemelen Colt arkadaşlar biraz daha sürtüşmeli geçecek. Çünkü yakın savaşçılardan birisi aslında, Piper kadar range'li bir karakter değil. Şu an için arkadaşlar başlıyoruz. İlk kill'i alan her zaman için baskıyı kurar diyorum ve başlıyorum oynamaya. Efecan bu arada Colt'ta kendisine güveniyor. Göreceğiz şimdi.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has a
Abi Colt'ta bile bu kadar rolantada oynuyoruz şu an oyunu ya. O da çok ciddi oynuyor şu anda. O iki ve ikiden herhalde <laughs> biraz canı sıkılmış şu an. İntikam almaya çalışıyor. Oğlum benden değil git Master'dan al. <laughs> Ama biz de burada üç ve üççülerin aslında bir sözcüsü gibi bir durumdayız yani. Ciddi bir V S atıyoruz. Sanırım yıllar sonra ilk defa bu kadar ciddi bir V S atıyorum ben.
Energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he's to be a rebel.
İlk ultiyi açan ben oldum ama
I've got a lot of potential hidden so exponential.
güzel bir ulti denemesiydi.
I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks. I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced.
Şu canla kurtulmasın ya.
You anywhere or any
Tabii ki kurtulamaz. Arkadaşlar yine sakinlik ve sükunet kazanacak diyorum. yirmi saniye. Kaçak göçek oynamayacağım. Ben aynı baskıya devam edeceğim. Allah. <laughs> Fena yedim onu. Şöyle bir güzel eğim. Arkadaşlar abi bu da bir sıfır bitti. İnanılmaz bir fight. Arkadaşlar bakın Efecan şöyle bir win trader. Hani win trader'ların en iyisi. Zaten kendisiyle normal maçlarda oynadık. Hatta bu videoya üç bin like gelirse Efecan'la bir günlüğüne Efecan'a win trader'ı bıraktığımın Vol ikisi de gelecek. Onu da söyleyeyim. Şu an için iki sıfır genel skorda öndeyim ve Brock versus atacağız şimdi. Hadi bakalım. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Mesafesini fena koruyor. Biraz risk aldım ama bakalım ne olacak riskin bedeli.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing
Riskin bedeli kill almak oldu. Rölant oynamaktan sıkıldım artık. Baskı kurmak istiyorum ya. Az önceki gibi berabere bitsin istemem oyunun. Hop güzel baskı. Çık baba çık çık çık. Yok çıkma, vazgeçtim. <laughs> Adam geldiğim gibi iki tane attı bana.
me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you
<laughs> Güzel. Şu an ultim de var, garantideyim ben aslında. Biraz daha rolant oynayıp oyunu bitirebilirim. Efecan baskı kursun abi. V S dediğin stratejik bir oyundur biraz daha. Brock'ta kill almak çok zor. Aldıysanız rahatsınız.
right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Güzel. Kalbimizi atalım. Arkadaşlar yani V S'lerin kaliteli olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Genel skorda şu anda üç sıfır bir şekilde kazanmış oldum. Ve Efecan'la şu an bir sese gireceğim. Birazcık rahata geçiyorum. Ben artık yeter ya, kasıntı oldum yemin ederim. Arkadaşlar şu anda biraz konuşacağım bu maçta, artık o kadar da ciddi oynamayayım yeter la, zaten kazanmışım. <laughs> Birazcık daha bir bakalım. Efecan'la zevkini, Allah gelişine yedim bir tane. Şu anda abi yine de tabi Efecan da kill alma peşinde ama aksör kullanabiliyorsun Efecan bu arada, unutma onu. <laughs> Sonra abi ben bilmiyordum falan istemem. Hatırlatmış olayım sadece. Tamam. Şu an için of. Neko bir yüz elli elmaslık. Bizim elimizde Uğur böceği var, olsun. O, o yüzden şu an aksesuarlarını bitirtmeye çalışıyorum Efecan'a ben aslında stratejik olarak. Bunu da seste söylüyorum şu an, kendisi de duyuyor. <laughs> Aksesuar bakalım ne kadar basacak. Oğlum B V sesi de daha betermiş.
Oy, oy ucuz yırttım, dur. Onu yedim mi? Afiyet olsun. <laughs> Oğlum aksesuarları kullanman gerekti, o kadar da değil. Oha bir tane daha varmış. Ulan artı bir aksesuar mı kullanıyorsun Efecan? Son dakikada. Abi şu ultiyi kullanayım da millet küfür etmesin abi, ultiyi chase'ine mi saklayacağım falan diye. İşin garip kısmı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hani bütün skorlar bir sıfır. Hani fazlası yok. O kadar hararetli geçiyor ki şimdi demeyin arkadaşlar. İşte geriden oynadın şöyle böyle. Bu tamamen bir stratejidir. İki taraf da stratejik oynuyor. Risk atmıyor kendisini. İşin ucunda çünkü yani iddialı bir V S var. O yüzden bence bu sakinlik aslında ne kadar hararetli olduğunu gösteriyor. Efecan, ben bunu <laughs> yayınlamasam Efecan yayınlardı bunu. Ben ama Efecan'ı seviyorum kardeşim olarak. Kendisi sağ olsun birçok videomuza konuk oldu. Sizler de bu tür videoları çok seviyorsunuz Efecan'la çektiğim. O yüzden ben de arada bir yine çekmeye devam ediyorum. Hatta dediğim gibi üç bin like geldiği takdirde de Efecan'la Vol iki Wintrader bırakma olayını tekrar yapacağız. Çok beğenmiştiniz. Kendisine buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.